Merhabalar. Daha öncesinde e, ticari bir ürün, tek bir ürün tanımlaması yapmıştık. Şimdi ise serili bir ürün, yani bir gömlek gibi, bir e, ayakkabı gibi renk bedeni e, olan e, ve birden fazla rengi ve beden olan bir ürünün nasıl tanımlanacağı ile ilgili bir çalışma yapmış olacağız. Bununla ilgili olan tanımlama kısmı ise tanımlar, genel stok tanımları ve seri stok tanımları kısmından yapıyoruz. Burada e, bir marka olarak L S iki markasının bir gömleğini tanımlamış olacağız. Bunun için yeni stok kartı diyoruz. Burada e, L S V sıfır sıfır bir diyelim. Malın cinsi L S V iki'nin gömleği bir diyelim. E, tanımlama yaparken öncelikli olarak ürünümüze ait olarak bir e, fiyat tipi oluşturmamız gerekiyordu. Bunun için bir, e, daha önce de anlattığım üzere e-ticaret diye bir fiyat tipi oluşturup adet ve K D V dahil satış fiyatında kırk dokuz lira diyelim bir ürün oluşturuyoruz. Burada yapmış olduğumuz şey şuydu. E, fiyat tipi ayrı olsun, e-ticaret diye ki tamamlamamız, yönetmemiz kolay olsun. Birim adı ise adet olsun, fiyatlarımız K D V dahil oluyor. Bunları tamamladıktan sonra ise özel kodlar kısmında özel kodların bir tanesini marka olarak kullanıyorduk. Burada e, yumurta tanımlarken türem demiştik. Şu an buraya geliyoruz. Bir marka tanımlıyoruz şu an. Markamızı tanımladık. Özel kod biri ben default olarak, daha doğrusu bu e, eğitim e, videolarında özel kod biri marka olarak kullanıyorum ben. Ürünün e-ticarette satılabildiğini belirtmek için e-ticaret e, seçeneğini seçiyorum. Resim olarak da e, yükleyip yüklememek size kalmış. Buraya yüklemeseniz de sonuçta e-ticaret sitesinde satışa sunulabilir bu ürün. Fakat buraya yüklerseniz ön tanım olarak bu ürün e, e, re, e, bu ürünün e, resmi orada gözükecektir. Mesela bir tanesini tanımladım bu şekilde. E, ve seçtiğim zaman bakın burada S iki gömlek bir diye açıldı. Şimdi ürünün birden fazla rengi, birden fazla bedeni olabilir. Bu tanımlamaları yaparken e, daha rahat çalışma yapmak e, için renkleri daha önce tanımladığımızı varsayıyorum. Mesela burada siyah ve beyaz diye iki tane rengi seçtim ve bunu tamam dedim.
İkisi seçilmiş durumda. Kapat diyorum. Daha doğrusu beden kısmına gelip kod ekle diyerek burada otuz altı, otuz sekiz, kırk beden olduğunu varsayalım. Çok çeşit yapmaya gerek yok şu an için. Bunu da tamamlıyorum. Bunu da kapat diyorum. Ve bu şekilde L S Y iki gömleğin renk, beden ve, e, tamlamalarına bağlı olarak iki tane renk ve üç tane beden, altı tane ürün tamlaması seri oluştur, e, diyerek tıklayarak otomatik olarak oluşacak. Burada, e, alış fiyatı tanımlamamış. Tanımlamak ister misiniz? Evet, hayır da diyebiliriz. Burada bir alış fiyatı olarak örneğin yirmi dokuz lira diyelim. Bir fiyat tanımlanmış olsun. Bu tanımlamanın sonucunda ise seri oluştur dediğimizde gördüğünüz üzere beyazın otuz altı, otuz sekiz, kırk bedeni, siyahın otuz altı, otuz sekiz, kırk bedeni oluştu. Stokları aç dediğimiz zaman otomatik olarak bu stoklar açılmış oldu. Bundan sonraki yapacağımız şey ise şu: anakarta girerek baktığımızda özel kodlar kısmında bakın L S Y iki var, e-ticaret var. Aynı zamanda, e, resim olarak da gözüküyor. Bu resim tüm renk bedenler için, yani siyah otuz altı, otuz sekiz, kırk ile siyah, e, beyaz otuz altı, otuz sekiz, kırka default olarak gidecektir. Bu değişiklikleri yapmak istersek eğer bu değişiklikleri doğrudan e-ticaret sitesinde yapmamız gerekiyor. Yani buradaki default olarak gidecek olan alandır. Aynı zamanda özel kodlar kısmında ise ana, e, model olarak belirlemiş olduğumuz buradaki özel kodlar gidecektir. Yani, e, şu örneği vermek istiyorum burada. Alt kartın içerisinde şu an otuz altı beden ve beyaz olan bir kartın içerisine girdiğim zamanki özel kodlar kısmına yazdığımda ki değerler, e, her bir içerisinde ayrı ayrı bir birim olarak düşünün. Yani burada e-ticaret seçilmiş olmasa dahi bu ürün e-ticaret sitesinde satışa sunulmuş olacaktır. Çünkü bunun satışa sunulmasını sağlayan anakart içerisindeki özel kodlar içerisindeki e-ticaret alanıdır. Biraz önce gördüğünüz üzere özel kod sekiz diğer, e, alt kartta doluydu. Bunun da sebebi şudur. O ürünün bu ana ürüne, e, ait olduğunu, bunun altında bir ürün olduğunu belirtmektedir bu. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra, e, şimdi ürünü tekrar bulalım. Ana ürün kodunu, e, buradan seçip baktığımızda bu ürünle ilgili olarak stok kartı dediğimizde bakın özel kodlar kısmında e-ticaret seçili, L S Y de seçili, resim de seçili. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta ise şu. Ürünün bu sefer alt modelini açıyorum. Mesela beyaz otuz altı bedenini açtığımda ve bu ürünün içeriğine baktığım zaman özel kodlar kısmında bakın evet L S Y iki var. E-ticaret seçili değil. E, resim kısmında resimde yok. E, fakat bu bizim için önemli değil çünkü biz default değerlerle hareket ediyoruz. Bizim için her bir ürün tamamen ana ürün kodu üzerinden hareket etmektedir. Peki bu yapmış olduğumuz ürünün şu an ana kodunu çağırıyorum ben tekrar. Baktığımız zaman herhangi bir envanter değeri yok. Envanter değeri olmadığı için de bu ürünü e-ticaret sitesinde biz satışa açamayız. Bunun için bir ürüne envanter değeri girelim. Ben stok giriş fişinden giriyorum bunu. Yani sizler bununla ilgili bir irsaliye varsa irsaliye, fatura varsa fatura girebilirsiniz. Hareket deposuna merkez depo diyorum ve ürünü çağırıyorum. Ürünü çağırdığım zaman burada miktarlı olarak her birine işte beşer tane ürün giriyorum şu an. Eğer bunların üründen değerler farklıysa bunları e, kendiniz değiştirebilirsiniz. Ve baktığımızda ürünlerin envanterlerini oluşturmuş olduk. Bunların şu an satış birim fiyatları yirmi dokuz lira yazdığım için alış kartını, e, daha doğrusu stok kartını buradan direkt olarak geldi. E, artık bu ürünü biz satışa sunabilir hale getirdik. Tekrar göz gezdirecek olursak ürünün kodunu, adını girdik. Bir tane e-ticaret ürünü olduğunu girdik. E, ve K D V dahil olarak kırk dokuz lira satış fiyatı girdik ve envanter değeri girdik. Tamamladığımız yer ise hatırlatmak gerekirse e, tanımlar, genel stok tanımları, seri stok tanımları kısmında idi. Buradan e, renk ve bedenler tamlayarak otomatik olarak bunun e, birden fazla renk beden oluşmasını sağlamış olduk. Artık bu ürünümüze vermiş olduğumuz default ön tanımlı resimle birlikte e, e-ticarette satış yapılması için e, gerekli transfer işlemlerini yapabiliriz. E, tekrar hatırlatmak gerekirse e, her ürünün resmi, renk beden olarak her bir ürün, e, ürünün resmi e, e-ticaret sitesi yönetim panelinden e, tek tek değiştirebilir ve her bir örneğin e, beyaz otuz altı beden veyahut da siyah otuz sekiz bedenin her birinin resimlerini farklı farklı yükleyebileceğimiz gibi bu e, yüklemiş olduğumuz resmin herhangi birini ön tanımlı hale getirebiliriz.